Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben de Furkan. Eşkenar Üçgen'in ikinci videosuyla karşınızdayız.
Bu videomuzda eşkenar üçgenle ikizkenar üçgen arasındaki bağlantıya değineceğiz. Arkadaşlar, eşkenar üçgenle ikizkenar üçgen arasında çok güçlü bir akrabalık bağı vardır. Aslında eşkenar üçgen idealize edilmiş bir ikizkenar üçgendir. Herhangi bir açının ölçüsü 60 derece olan bir ikizkenar üçgen düşünün. Bu durumda bu ikizkenar üçgenin diğer açıları da 60 derece olmaz mı?
Tabii ki olur.
Ve böylelikle bu ikizkenar üçgen eşkenar üçgene dönüşür. Demek ki eşkenar üçgen özel bir ikizkenar üçgendir ve bundan dolayı ikizkenar üçgenin tüm özelliklerini taşır. Mesela ikizkenar üçgenin eşit kenarları arasından çizilen yüksekliğin aynı zamanda açıortay ve kenarortay olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
O halde eşkenar üçgen için de bu durum geçerlidir.
Yalnız şunu da söyleyelim. Eşkenar üçgenin tüm kenar uzunlukları zaten birbirine eşittir. O halde ben hangi yüksekliği çizersem çizeyim bu yükseklik eşit kenarlar arasından geçmiş olacak. Yani eşkenar üçgende tüm yükseklikler eşit kenarlar arasından çizildiği için hem kenar ortay hem de açıortay olacak.
Aynen öyle. Yani yüksekliği ister A'dan, ister B'den, ister C'den çizin. Her üç yükseklikte hem açıyı hem de tabanı iki eşit parçaya ayırmak zorundadır.
Burada ABC üçgeni eşkenar bir üçgen, bize sorulan şu AD yani x uzunluğudur. Hemen eşkenar üçgeni gördüğümüzde ne yapıyoruz? İç açılarının 60 derece olduğunu yazıyoruz. Tabii şu açının kaça kaç ayrıldığını bilmediğimiz için ona şimdilik 60'ı yazmayalım. Bakın bir kenar uzunluğu da 4 artı 2'den 6 ise eşkenarın diğer kenarları da 6'dır.
Hatırlarsanız ikizkenar üçgenin taban hattı üzerindeki uzunluklar söz konusu ise hemen eşit kenarlar arasından bir yükseklik çizin demiştim. O halde bu tavsiyem eşkenar üçgen için de geçerlidir.
Tabii.
Bakın taban hattı üzerindeki uzunluklar söz konusu değil mi? O halde eşit kenarlar arasından bir yükseklik çizmemiz lazım.
Evet. Peki hangi yüksekliği çizeceğiz? Sonuçta biz bizim çizeceğimiz 3 yükseklikte eşit kenarlar arasından geçiyor.
Şimdi ben yüksekliği B'den veya C'den çizersem x'i bölmüş olurum. X'i bölmemek lazım abicim. O halde yüksekliği A'dan çizeceğiz.
A'dan bir yükseklik çizersen de 60'ı bölmüş olursun. Hani özel açıları incitmiyorduk?
Ama sen 60'ın kaça kaç ayrılacağını biliyorsan 60'ı bölebilirsin kardeşim. Bak ben A'dan bir tane yükseklik çizersem bu yükseklik aynı zamanda açıortay olacağından bu açılar 30'a 30 diye ayrılır.
Evet. Tamam, şimdi oldu, anlamışızdır. O zaman şu yükseklik aynı zamanda kenar ortay olacağında bak şu uzunluk 4 artı 2'den 6 ise 3'e 3 şeklinde ayrılacak.
Yani şurası 3 mü abicim?
Evet. Aynı zamanda şu parçada 3'tür.
Evet.
Burası 2 olduğundan şuraya 1 kaldı.
Yüksekliğin uzunluğunu buradaki 30 60 90 üçgeni sayesinde hesaplayacağız.
Tabii burada 30'un karşısında 3 varsa 60'ın karşısında bunun kök 3 katı olan 3 kök 3 bulunacak.
Arkadaşlar bu üçgende bir Pisagor yaparsak x'i hesaplamış oluruz.
X kare eşittir 3 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. Burada x kare eşittir 3 kök 3'ün karesi 27, 1'in karesi 1'dir. Toplandığında x kare eşittir 28.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x eşittir 2 kök 7 bulunur.
Aynen öyle.
Aslında biz başka yerlerden de dik atabilirdik.
Nasıl?
Bak soldaki ve sağdaki üçgenleri ayrı ayrı düşüneceğiz.
Evet.
Dikkat edersen her birinin içerisinde 60 derecelik bir açı var değil mi?
Doğru.
Özel açılı üçgenlerin ikinci videosunda ne demiştik? Dik olmayan bir üçgenin herhangi bir açısı 30 derece, 45 derece veya 60 derece ise bu açıları bir dikle kıstırın.
Demiştik.
Buna göre ben D noktasından ya AB kenarına ya da AC kenarına bir dikme indireceğim.
Evet. Tabii ki istersen soldaki şekilde başlayalım.
Okey.
Bak burada bir tane 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında bunun yarısı 2 vardır. 60'ın karşısında şunun kök 3 katı 2 kök 3 bulunacak. Şuna da dikkat edelim. Bakın bu kenarın tamamı 6 ise şurası 2 ise şuraya ne kaldı? 4 kaldı.
X'i bulmak için bu üçgende bir Pisagor yapacağız.
Tabii ki x kare eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi. Yani x kare eşittir 4'ün karesi 16, 2 kök 3'ün karesi 12'dir. Toplarsak yine 28.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x eşittir 2 kök 7.
Aynen. Sağ tarafta da aynı işlemleri yaparsanız x'i yeniden 2 kök 7 olarak bulursunuz.
Aynen öyle.
Burada ABC üçgeni eşkenar bir üçgen, bize sorulan şu x uzunluğudur. Şimdi eşkenar üçgen verdiğine göre her bir iç açısına 60 yazalım da tabi şuna yazmaya gerek yok çünkü kaça kaç ayırdığını bilmiyoruz. Peki bu sorunun bir öncekinden farkı nedir? Bakın bize bu sefer şurası soruluyor. Yani burası bilinmiyor.
Arkadaşlar bir önceki soruda olduğu gibi 3 tane dikmeden birini çalıştıracağız. Acaba hangisini? Şimdi ben A'dan bir tane dikme indirirsem bakın x'i bilmediğim için biraz sıkıntı yaşarım.
Evet.
Acaba D noktasından AC'ye bir dikme çizebilir miyiz?
Şimdi öyle yaparsam burada bir tane 30 60 90 üçgeni oluşur. Onda hiçbir kenar uzunluğu bilinmediğinden işe yaramayacak.
O halde en mantıklı dikme D noktasından AB'ye çizilen bir dikmedir.
Tabii bak bu dikme sayesinde şurada bir 30 60 90 üçgen oluştu. 30'u da gösterelim. 90'ın karşısında 2 varsa 30'un karşısında bunun yarısı olan 1 vardır. 60'ın karşısında da kök 3 bulunacaktır.
Ben şu uzunluğa y diyeceğim. Onu da bulmak için bu üçgende bir Pisagor yapacağım.
Evet. Hemen yazalım. Tabii bize bir dik, aynen bize bir dik kenar sorulduğu için 2 kare fark yapacağız.
Tabii şurası da 90 derece. Aynen öyle.
Y kare eşittir 2 kök 13'ün karesi eksi kök 3'ün karesi. Yani y kare eşittir 2 kök 13'ün karesi 52'dir. Kök 3'ün karesi 3'tür. Farkını aldığımızda y kare eşittir 9 olarak, pardon 49 olarak bulunacak.
49. Her iki tarafın karekökünü aldığımda y7 mi bulunur?
Y 7'dir.
Bakın bu durumda eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu,
1 artı 7'den 8 olarak bulunacaktır.
o halde şu kenar da 8'dir.
Tabii ki
X artı 2 8 ise
x eşittir 6 olarak bulunacak.
o kadar.
Burada şu ABC üçgeni eşkenar bir üçgen, bize sorulan şu CD yani x uzunluğu. İlk başta hemen eşkenarı gördüğümüzde ne yapıyoruz? İç açıların 60 derece olduğunu yazıyoruz ve tüm kenarların eşit olduğunu gösterebiliriz. Yani AB ve AC'ye de onu yazdık.
Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgenin 60'larını yazdınız. Tüm kenarlarının eşit olduğunu gösterdiniz. Buna rağmen bir şeyler çıkmıyorsa bu durumda bir dikme çizmeniz lazım.
Bakın önceki sorularda nerelerden dikme çizileceğini gösterdik. Ya eşkenar üçgenin köşelerinden ya da kenarları üzerindeki noktalardan dikme çiziyoruz. Burada önemli olan özel açıları bir dikmeyle hapsetmek.
Evet, şimdi nereden dikme çizebileceğimize bir bakalım.
Eğer A'dan veya C'den şöyle bir dikme çizersem bu 45 dereceyi kullanamam.
Peki şöyle yapsak, şu C'den aşağıya doğru bir dikme atsak.
C'den aşağı doğru bir dikme atarsan evet 45-45-90 üçgeni oluşur ama ben o üçgenin kenarlarını bilmiyorum. O halde elimizde tek seçenek kaldı. B köşesinden AC kenarına bir dikme indirmek.
Evet, videonun zaten en başında da söylemiştik. Eşkenar üçgenin tüm köşelerinden çıkan yükseklikler aynı zamanda bir açıortaydır. Yani şu 60 derece 30-30 ayrıldı. Ve aynı zamanda bu yükseklikler kenar ortaydır. Yani onu 5'e 5 ayırdı.
Artık oluşan özel açılı üçgenleri kullanabiliriz.
Evet, bak şurada bir tane 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 30'un karşısında 5 varsa 60'ın karşısında bunun kök 3 katı olan 5 kök 3 vardır.
Bakın burada bir tane de 45, 45, 90 üçgeni oluştu.
Aynen, bak şu açı 45 ise mecburen şu açı da 45 derece olacak.
Biliyorsunuz bu üçgenin dik kenarları birbirine eşittir.
Aynen. Yani x artı 5 eşittir 5 kök 3.
Yani ben 5'i diğer tarafa atarsam x eşittir 5 kök 3 eksi 5 bulunur.
Burada şu ABC üçgeni eşkenar bir üçgen, bize sorulan şu x uzunluğudur. Eşkenar üçgeni gördüğümüzde hemen ne yapıyoruz? Açıların 60 derece olduğunu yazıyoruz. Şu açıda 60 derece olduğundan buraya 45 derece kaldı. Kenarlarının da eşit olduğunu gösterelim. Şu kenar x artı 6 ise diğer kenarlarda x artı 6'dır.
Bakın 60'ları yazdınız, kenarların eşit olduğunu gösterdiniz ama pek de bir şey çıkmadı. Bu durumda ne yapıyoruz Furkancığım?
Ya köşelerden ya da kenar üzerindeki noktalardan kenarlara dikme atacağız.
Ama ben kenar uzunluklarını bilmediğim için köşelerden çizeceğim dikmeler işe yaramayacak.
Evet.
Bu durumda eşkenar üçgenin kenarları üzerindeki noktaları gözümüze kestiriyoruz.
Burada kenarlar üzerinde sadece bir nokta var. O da D noktası.
İşte bu D noktasından ya BC kenarına ya da AB kenarına bir dikme indireceğiz. Eğer BC bir dikme indirirseniz 15 75 90 üçgeni oluşur. Arkadaşlar bizi bu üçgenden kaçmamız lazım.
O halde elimizde tek çare olarak ne kaldı? D noktasından AB'ye bir dik atmak.
Aynen öyle. Bakın bu dikme sayesinde bir tarafta 30 60 90 üçgeni, bir tarafta da 45 45 90 üçgeni oluştu.
Aynen 30 60 90'ı kullanarak başlayalım. Çünkü onun bir kenar uzunluğu belli. 90'ın karşısında.
Şunu sileyim istersen.
Tamam, 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında yarısı olan 3 vardır. 60'ın karşısında kök 3 katı olan 3 kök 3 bulunacak. Bakın şu üçgende 45 45 90 üçgeni. Bunun dik kenar uzunlukları birbirine eşitse şurası da 3 kök 3 olacak.
Bakın eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olduk.
3 kök 3 artı 3. Eşkenar üçgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşitse biz bir kenarda x artı 6 demiştik. Bunlar birbirine eşittir.
Ben 6'yı diğer tarafa gönderirsem x eşittir 3 kök 3 eksi 3 bulunur.
Aynen.
Burada ABC üçgeni eşkenar bir üçgen. Bize x soruluyor. Eşkenarı gördük, hemen ne yapıyoruz? İlk başta 60 dereceleri bir yazalım. Sonra da bakın bir kenar uzunluğu 5 artı 4'ten 9 ise diğer kenarları da 9'u yazalım. Güzel. Bu işlemler sonucunda x'i bulduk mu? Yani bulamadık. O halde hemen ne yapmamız gerekiyor? Ya köşelerden ya da kenar üzerindeki noktalardan dikme atacağız.
Eğer köşelerden dikme atarsak şu uzunluğu bölmüş oluruz. O halde gözümüzü eşkenar üçgenin kenarları üzerindeki noktalara dikiyoruz.
Burada kenarlar üzerinde D ve E noktası var.
İşte bu E noktasından veya D noktasından bir dikme indireceğim. Bakın D noktasından şöyle bir dikme çizersem evet 30 60 90 üçgeni oluşur ama ben o üçgenin kenar uzunluklarını bilmiyorum.
Evet.
O halde E noktasından BC kenarına bir dikme indireceğiz.
Evet, bakın şurada küçük bir tane 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 30 diyorum, 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında yarısı olan 2 vardır. 60'ın karşısında kök 3 katı olan 2 kök 3 bulunacaktır.
Şu uzunluğa Y diyelim. Onu da bulmak için bu üçgende bir Pisagor yapalım.
Tabii dik kenar sorulduğu için ne yapıyoruz? 2 kare farkı yapıyoruz. Y kare eşittir kök 20'nin karesi eksi 2 kök 3'ün karesi. Buradan y kare eşittir kök 20'nin karesi 20'dir. 2 kök 3'ün karesi de 12'dir. Farkı aldığımızda y kare eşittir 9.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda y eşittir 3 bulunur. Bu 3'ü götürüp y yerine yazacağım.
Evet. Yerine yazdığımızda bakın 2 artı 3'ten şu BD uzunluğu 5'tir. X artı 5 bize 9 olarak verildiğine göre x buradan 4 olarak bulunmuş olur. Burada görmüş olduğunuz şu iki tane üçgeni eşkenar. Hemen bu eşkenar üçgenlerimizin ne yapalım? 60 derecelerini yazarak işe başlayalım. <clears throat> Güzel. 60. Şurada tabii kenar uzunluklarının eşit olduğunu gösterelim. Diğer kenarları 8 yazdık. Şimdi bu üçgenle devam edelim. 60'ları yazalım. Ve diğer kenarlarına 2 olduğunu gösterelim. Güzel.
Bana şu açıyı söyler misin?
Tamam, 180 derece olduğundan bu açının şuraya 60 derece kalıyor.
Güzel. Arkadaşlar bize x sorulduğu için şu üçgene konsantre olmamız lazım.
Tabii.
Bakın bu üçgende bir tane 60 derecelik açıyı görüyorsunuz.
Görüyoruz.
Ne yapacağız? Bu 60 dereceyi incitmeden onu bir dikle kıstıracağız.
Evet.
Bunun için diki ya D'den çizeceğiz ya da A'dan çizeceğiz.
Şimdi zaten şu kenarların ikisi de çift sayı olduğundan dolayı D'den veya A'dan da atabiliriz diki.
Harikasın Furkancığım, biz D'den atalım.
Tamam, D'den diki attık. Bakın bir tane 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 90'ın karşısında 2 varsa 30'un karşısında yarısı olan.
Şu 60'ı sileyim istersen.
Tamam, yarısı olan 1 vardır. 60'ın karşısında 1'in kök 3 katı olan kök 3 vardır. Tabii şu uzunluğun tamamı 8'di. Şunu bir silelim, ben hallettim. Şurası 1 ise şuraya 7 kaldı. Bakın şu üçgende
X'i bulmak için bu kırmızı üçgende bir Pisagor bağıntısı yapacağız.
evet, x kare eşittir 7'nin karesi artı kök 3'ün karesi. Buradan
7'nin karesi 49, kök 3'ün karesi 3, toplarsam 52 mi olur?
52.
Biliyorsunuz 52 4 çarpı 13'tür. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x eşittir 2 kök 13.
Burada şu üçgen bir eşkenar üçgen, bize sorulan x'in A ve B türünden eşitidir. Hemen ne yapıyoruz? Eşkenar üçgeni gördük. 60'ları yazalım. Şu açıya 60 yazmaya gerek yok. Kaça kaça ayrıldığını bilmiyoruz çünkü.
Aynen öyle. Bakın burada bir tane de ikizkenar üçgen var. Ve bu ikizkenar üçgenin taban hattı üzerindeki bir uzunluk soruluyor. O halde ne yapıyoruz? Hemen eşit kenarlar arasından bir yükseklik çiziyoruz.
Bu yükseklik eşit kenarlar arasından indiği için aynı zamanda kenar ortaydır. Tabanı iki eşit parçaya ayıracak.
Aynen öyle. Bakın burada bir tane de 30 60 90 üçgeni oluştu.
Evet, hemen onu kullanalım. 90'ın karşısında B varsa 30'un karşısında bunun yarısı olan B bölü 2 vardır. 60'ın karşısında da ne olacak?
Ona gerek yok abicim, zaten soru çıktı. Bak yılanın teki x artı b bölü 2 mi? O halde şurası da x artı b bölü 2'dir.
Evet. Aynen.
Eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine eşit olacağından bu kenarlar birbirine eşittir.
Aynen. Yazalım. X artı B bölü 2 artı B bölü 2. Bakın şu kenara eşittir. Yani A'ya eşittir.
Şurası b mi abicim?
Evet.
X artı b eşittir a ise b'yi diğer tarafa atarsam x eşittir a eksi b bulunur.